Kitapta der ki, şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Şeytan insanı en fazla istedikleriyle çağırır. Bal tuzağı kurar. Ağayı altın tas ile verir. Tekkede de olsan, Mekke'de de olsan şeytan boş durmayacaktır. Gelecek tekkedekini tekkede, Mekke'dekini Mekke'de bulacaktır. O vazifesini yapacak. Ya şeytan vazifesini yapar değil, insan vazifesinden geri mi duracak? Sen geri durdukça o başka bir yerden saldıracak. Sen orayı da tıkayacaksın, o başka bir gedik açacak. Bal tuzakları döşeyecek yoluna. Hele gel beri Yunus'um, aşıver de gel, geçiver de gel deryaları. Meydanda er biter, cenk biter. Ama insanla nefsi arasındaki bitmez bir savaş. Ta ki son nefese erişene. Ey Yunus'um, boşa demez erenler. Bu yol sırattan ince, kılıçtan keskince. Neymiş ki manası? Hep söyleyiverirsin de. Ataşlarda yakar, sularda boğar. Meydanlardaki cenk ne ki insanın içinde verdiği savaşın yanında? Yunus'um, sen ki Ulu Karatay Medresesi'nde eğitim gördün. Hadise de, Arapçaya da hakimiyette, şu ümmi ihtiyardan arkada kalır değilsin.
Estağfurullah.
Ey vakit, bu cahil deyiversin.
Estağfurullah.
Sizin en büyük düşmanınız nefsinizdir. Cenk meydanında küffarı yenen Hazreti Ali'nin içinden şöyle bir gurur esintisi akıvermiş idi. Yendik işte kafiri deyi geçirivermişti içinden. Hemen cevap geldi iki cihan sultanından. Senin asıl düşmanın nefsindir.
O vakit cihadın büyüğü de nefsle yapılan olsa gerek. Nefsini alt edene cenk meydanındaki inançsız düşman ne ola ki? İbret alıverdi İmamımız Ali Efendi elbet. Bir gün cenk meydanında Zülfikar'ını nefesine dayadığı bir kafir yüzüne tükürende bırakıverdi onu. Biz dedi o savaşı kazanmış gelmiş, galip olarak çıkmışız kafirin karşısına cenke. Git dedi, yüzüme tükürdüğün için seni öldürürsem nefsim içindir dedi. Düşün hele Yunus, her bir askeri büyük savaşından galip çıkmış bir ordu. Artık ona her yer cenk değil, hakikat meydanı. Bura hakikat meydanı Yunus'um. Bu meydanda bir karıncanın fili kaldırıp yerlere çaldığını gördük. O vakit Hazreti Peygamber'in ümmetiysek, istikamette, niyette Hazreti Ali gibi olmak, onun yoluna gitmek. Madem ki cümlemiz Truku Ali'yiz, yolumuz ona varmalı. Tane taneye, tane imameye Yunus'um. Unutma Yunus, Hazreti Ali'ye çıkmayan bütün yollar çıkmazlarda biter. Yolumuz yol ola, Hazreti Ali Efendimiz'e vara Yunus'um. Hele var yat hadi. Sabah olur neredeyse. Vazifen var. İstirahat et.